Esenyurt'ta kundaklanan otomobil alev alev yandı. Yandaki araca da sıçrayan yangın öyle bir büyüdü ki apartmanları bile tehdit etti. Gece vakti büyük korku yaşayan mahalleli alevleri söndürmek için seferber oldu.
Görüyorsunuz sağlam hiçbir şeyim yok.
Ben pazarcılık yapıyorum. Araç benim elim ayağımdı yani.
Motor çalışmadı mı araba hurdadır. Teneke parçasıyla şu anda baş başayım.
Apartmanların dibindeki araçlar alev alev yandı. Kundaklama kabusu mahallede korku dolu anlar yaşattı.
Allah'ından bulsunlar. Çok zor kazandım bunu ve bu benim ekmek teknem yani. Husumetli olduğumuz kimse yok.
Adres Esenyurt Pınar Mahallesi'ydi.
Sabaha karşı 4 sıralarıydı. 20'li yaşlarda bir genç Abdülmuttalip Alıcı'nın aracının yanına yanaştı. Burada bir süre bir şeylerle uğraştı. Ve o genç birkaç adım uzaklaştığında ise araçtan bir anda alevler yükselmeye başladı.
Bir iki dakika buradan bekliyor. Çıkışından bir iki dakika sonra burası birden bir alev topuna dönüyor. Bir yanıcı madde mi attı, ne attı onu tam olarak biz de bilmiyoruz. Yanmış gitmiş. Yani bu araba yürüyemez. Gitmiş yani pelt bu araba.
Rüzgarın etkisiyle bu araçta yükselen alevler hemen yanında park halinde duran Tahsin Polat'ın aracına da sıçradı. Motorundan koltuğuna, araçta ne varsa dakikalar içinde hepsi cayır cayır yandı, araç küle döndü.
Direksiyon, gösterge paneli, koltuklar, şu an aracın kullanılacak hiçbir yeri kalmamış. Kenardan izledik arabanın yanışını. Yandaki araç LPG'lidir diye müdahale de edemedim. Şu an araba pert durumda, yapılmayacak durumda.
Komşuları hemen müdahale etmeye çalıştı.
Hanım suyu doldurdu, ben de suyu atıyordum.
Araçlardaki hasar büyüktü.
50 bin lira, 100 bin lira olsa derim sağdan solda alırız, şey yaparız, yaparız. Ama 400 bin liralık bir zararım var. Yapamam.
Bu benim 2 yıllık emeğimdi.
Şimdi kara kara hurdaya dönen arabaları nasıl tamir ettireceklerini düşünüyorlar.
Kalacak şu anda hiç o maddi şeyim yok yani yapmaya bir maddi gücüm yok. Bir yardım bekliyoruz. Başka yapacağımız hiçbir şey yok.